Hepinize yeniden merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz demek isterim öncelikle. Evet, şu şekilde göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım ve fallarım bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. gozdeozturk3535@gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım ve istediğiniz kadar soruları sorabilirsiniz. Hiçbir şekilde sıkılma, bunalma söz konusu dahil olamaz. Kibirli bir insan değilim kesinlikle. Çok güzel dertleşebiliriz, sorunlarınızı dinleyebilirim ve çözüm odaklı bir insanımdır. Onu da söylemek istiyorum. Evet, Koç burcu arkadaşlarımızı baz alıyorum ve Koç burcu arkadaşlarımızın yükseleniniz Koç ise dinleyebilirsiniz. Kendi burcunuz Koç ise dinleyebilirsiniz. Aşk, iş, sağlık gibi sorunlarınıza bakacağım ve size bu yıl neler getirecek, neler götürecek bunlara bakacağız arkadaşlar. Güzel bir açılım olacağını düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyor iseniz şimdiden beğen tuşuna basın lütfen arkadaşlarım. Evet, sizler dileklerinizde bulunun. Güzel güzel dilekler tutun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım çok güzel şeyler çıkacak ve siz daima mutlu olacaksınız. Ben eminim, sizler de emin olun lütfen ve umutlarınızı yitirmeyiniz hiçbir şekilde demek isterim. Evet. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Evet, yükseleni Koç ve kendi burcu Koç olan dostlarım, sizler için bu falı açtım ve tümünüzün hayrına olmasını istiyorum. Evet, ben burada 9 gün içerisinde E ve T harfinden bir haber alacağınızı görebiliyorum. Çok fazla sıkılmışsınız, çok fazla bunalmışsınız ve bu insandan bir haber beklemektesiniz. Acaba gelecek mi bu haber, acaba beni düşünüyor mu ya da hayatında başka bir insan var mıdır diye çok fazla bir çelişki kurmaktasınız kendi kafanızca. Ama şöyle bir şey de söz konusudur ki dediğimiz E ve T harfindeki olan beyefendi ya da hanımefendi şu aralar bir maddi sıkıntılar içerisinde olduğu için hiç kimseyle görüşmüyor. Yani finansal sıkıntıları maalesef ki maddi ve manevi yönden çöküntülere uğratmış kendisini. Ve bu bağlamda da hiç kimseyle görüşmüyor ve kendisine dahil zaman ayıracak bir, hatta zaman ayıracak bir zamanı yok. Bu şekilde söyleyeyim.
Yakın zaman içerisinde bir iş bulma çabası, yakın zaman içerisinde artık finansal sıkıntılarını bitirme çabası içerisinde ve bunun için çok fazla emek harcamakta ve bunun için çok fazla fedakarlıklar yapmakta kendisi. Hani düşünmeyin ki beni unuttu, beni sevmiyor ya da vesaire vesaire şeyler düşünmeyin. Düşündükçe kendiniz daha çok yıpranır, daha çok kendi kendinizi mahvedersiniz. Devam ettiğimde ise Koç burcu arkadaşlarım bu aralar bir gelgit dönemindesiniz. Bir enerjileriniz yükseliyor, bir enerjileriniz düşüyor. Yani duygu karmaşası içerisindesiniz. Ve bu duygu karmaşalarınız yüzünden ise stresleriniz de çok fazla bir yoğunluk çıkmış. Çok stresleniyorsunuz. Yani gelecekle alakalı kaygılar var, insanlarla alakalı kaygılar var ve bu bağlamda da oturup kendi kendinize düşünce yapıyorsunuz sadece. Nasıl olacak ya da ne yapmam gerekiyor gibilerinden soru işareti ve acabalarınız var. Ve ben geçmişe dayalı bazı olaylarınız yüzünden sizleri biraz böyle isyankar, karamsar ve dediğim gibi güven duygunuz sıfıra inmiş bir şekilde görebiliyorum. Yani geçmişte yaşadığınız çok şeyler var. Ve bu geçmişte yaşadığınız konulardan dolayı ise hiç kimseye güveniniz kalmamış, insanlara güveniniz kalmamış. İlk önce dışarıdan tartıyor, ondan sonra hayatınıza sokuyorsunuz insanları. Bu da çok normaldir. Normaldir arkadaşlar böyle olmanız. Toplu bir emanet bekleyen dostlarım var ise aranızda. Temiz bir toplu emanetiniz elinize geçecek. Ferahlı bir emanetiniz elinize geçecek ve gerçekten yükselmişsiniz. Yükseldikçe maddi ve manevi konularla alakalı sıkıntılarınızı atmaktasınız. Atacaksınız yani. İş hakkında baktığımda birden fazla yere iş başvurusu <clears throat> birden fazla yere iş başvurusu yapmaktasınız ve bu birden fazla iş başvurunuz güzel sonuçlanacak. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Güzel bir şekilde sonuçlanacak. Yani almak istediğiniz bir haberiniz gelecek. Temiz bir şekilde gelecek ve ferahlı bir şekilde gelecek. <clears throat> Boğazlarımda sıkıntı var. Çok konuşuyorum maalesef. Bu da faranjit yapıyor beni. Bu yüzden artık kusura bakmayın arkadaşlar. Yani öksürmek zorunda kaldım artık. Şu anda bile sesim gidiyor geliyor. <clears throat> Evet, dileklerinizi tutun sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Yükseleni Koç, kendisi Koç olan Koç gibi arkadaşlarım. Evet, olacak dileğiniz. Gerçekten olacak. Temiz ve ferahlı bir şekilde olacak.
Evet, evliliğinizi çok fazla böyle kurtarmaya çalışmışsınız aslında. Çok fazla çaba harcamışsınız ama bir zamandan sonra da demişsiniz ki artık yeter. Ben kendi kendimi yıpratmak zorunda kalıyorum ve hiçbir şeye değmiyor. Ben artık zamanı bıraktım, akışa bıraktım ve olaylara karşı hiçbir şekilde tutucu bir hareket yapmıyorum. Artık ben nötr olacağım diyorsunuz. Ve nötr oldukça da gerçekten görün, olaylar daha güzel gelişecek ve şu dikiş tutturamadığınız evliliğinizde, dikiş tutturamadığınız ilişkilerinizde artık tamamıyla düzene girdiğini göreceksiniz. Bir nasip kısmetinizin kapalılığını görebiliyorum. Gelecek olan paralarınız var, beklediğiniz paralarınız var ama bir türlü de elinize geçmeyen paralar var. Ve bu yüzden de ben kilidi kapalı olarak görebiliyorum. Evet, nasip ve kısmetinizde bir blokaj var arkadaşlar. Gerçekten bir blok görebiliyorum. Evet. Arkanızdan çok fazla konuşmalar var. Aşırı derece çok konuşmalar var ve bu konuşmalardan artık sıkılmışsınız. İnsanlara sırtınızı dönmeye başlamışsınız. Artık diyorsunuz yeter. Yeter artık ve tamamıyla sırtınızı dönmeye başlamışsınız. Evet, son olarak da şunu da söylemek isterim ki hacet kapılarınız sonuna kadar açılmış. Hacet kapısı nedir derseniz dilek ve istek kapılarınızdır. Yani dilek ve istekleriniz kabul olacağı zamana gelmişsiniz. Artık çok az bir zaman kalmış, çok az bir zaman dilimi kalmış. Bu sıkıntılarınızın, bu öfkeli hareketlerinizin, isyankar hareketlerinizin sonuna gelmişsiniz artık ve artık açılma zamanı sizleri bekliyor. Çok güzel ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Devlet dairesinde sıkıntı var, bir mahkeme görebiliyorum ve bu mahkeme sizler için çok güzel bir şekilde pozitif yönde ilerleyen bir mahkeme olacak. Nihai bir karara bağlanacak ve siz boşu boşuna ben bu kadar stres yapmışım, boşu boşuna bu kadar üzülmüşüm. Uykusuzluklarınızı görebiliyorum, stres halinizi görebiliyorum, baş ağrılarınızı görebiliyorum. Neden? Çünkü streslerden kaynaklı bunlar. Ama net bir şey söylersem eğer ki nihayet temiz bir karara bağlanacak. Ferahlı bir şekilde çıkmış. Son olarak hayatınızdaki kişiye çok fazla güvenmiyorsunuz. Güven duygusu sizlere karşı oluşturmamış. Seviyorsunuz ama güvenemiyorsunuz. Hani var ya, severim ama güvenemem ki. Aynı o şekilde seviyorsunuz ama güvenemiyorsunuz maalesef ki. Çünkü o güveni sizlere vermemiş, verememiş daha doğrusu. O da kendisine güvenmiyor. Sorumluluk sahibi olacak olan bir insan değilim ben diyor. O yüzden de siz de bu kişiye güvenmiyorsunuz doğal olarak. O da güven duygusu verememiş maalesef ki sizlere.
Ama ilerleyen dönemlerde de güzel bir yüzükle birlikte kapınızı çalacak. Yani sizleri ziyaret edecek demek isterim güzel Koç burcu arkadaşlarım diyorum. Ve ben artık falımı burada nokta koyuyorum arkadaşlar. Evet, güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmanız yeterlidir. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Dediğim gibi alma verme enerjilerimizi kullanmak istiyorsanız, bana destek olmak istiyorsanız ve videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Diyeceklerim bu kadar. Güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.